Bindim arabaya. Yaktım kaloriferi. Askeri lojman etrafında dolaştım arabayla. Araba ısınsın. Kız arabaya bir binsin. Oo, çok sıcak. Oğlum o dönem başka bir şey düşünemiyorsun ki. Ergensin. Neyse. Hemen de açtım. Ankaralılar bir megasite. Yok şaka yapıyorum. Tabii arabayla gittiğim için erken gittim. İndim, şekil yapacağım. Arabanın kaputuna oturdum sıcacık. Oh. Kız çıktı. Köşeden çıktı böyle. Küçücük şuncuk gözüküyor. Yaklaşıyor. Dedim ki ulan Oğuz. Az dedim açık havadayız. Biliyorsunuz yani açık havadayız. Kız da uzakta. Bırakayım dedim bir iki tane. Yapmadınız mı hiç hayatınızda? Hiç merdivenden inerken böyle taksitle ödemedin mi onu? Her adımda bir tane. Oğlum osurmak normal bir eylem. Bunu böyle sanki ben kötü ve pis bir insanmışım gibi bana ne dayatıyorsun? Osurmadığını iddia eden varsa yazsın videonun altına. Neyse. Kız uzakta. Dedim bir osurayım. Baf diye bir ses geldi. Hayır! Çünkü gaz uçucu. Peki ben neden ıslaklık hissediyorum? Moruk meğer ishalmişim. Altıma sıçtım. Ve kız geliyor kontik kontik tweet'i takmış saçına. Gıyık diye geliyor. Bilmeden boka yürüyor. Allah'ım bakir öleceğim. Kıza dedim ki bak benden dedim uzak dur benden. Bir bahane de bulmam lazım. Ne diyeceğim kıza, altıma sıçtım denmez ki. Sen dedim 11 MFB'deki Burak'la niye öyle bakıştın dedim. O da dedi ki ne? <laughs>